onuncu sınıflar sınav hazırlığı için arkadaşlar yay dalgalarında basit bir kısım var ama genelde karıştırılıyor. Hemen onun kısa yolunu gösteriyorum şimdi size bakın. Bunun adı ilerleme yönünü bulmak ya da titreşim, yani dalganın üstündeki titreşim yönünü bulmak. Bakın atma şu şekilde ilerliyorsa, bu taraf aşağı iniyorsa gördüğünüz gibi elimin diğer tarafı yukarı çıkıyor. Yani bir taraf aşağıya titreşirse bir taraf yukarı titreşecek. Hemen bunun için atmanızın soluna ve sağına düşey çizgiler çiziyorsunuz. Bakın benim gibi. Sonra ilerleme yönünün okuyla çizeceğin okun birbirine bakması gerekiyor. Mesela sağa doğru çizmişim ya sol taraftaki B noktasını. Bunu yukarı çizeceğim ki şuradaki yuvarlaklar birbirine baksın. Yuvarlak için aldığım oklar birbirine baksın. A tarafı da aşağıya titreşmiş olur. Mesela C'nin olduğu taraf yukarı titreşecek ki oklar birbirine baksın. O zaman C yukarı olduğu için D aşağıya olur. E, F ve G H'ın düşey çizgilerini yerleştirin. Bakın şimdi. E olan mı F olan mı aşağıya? F olan. Niye? Oklar bakın çizgi çektim birbirine bakacak. F aşağıysa E yukarı olur. Bakın G aşağı olacak. Oklar birbirine baksın. O zaman H yukarı olmuş olur. K ve L için de şunu söyleyeceğim arkadaşlar. En tepe noktasını soruyorsa çıkabileceği yere kadar çıktığı için artık oradan sonra aşağı titreşmek. L de inebileceği yere kadar indiği için buradan sonra yukarıya titreşmek zorundadır. Başka bir şansı yoktur. Bunlar bu kadar basit. Ee, hızlıca yaparsınız sınavda çıkarsa inşallah. onuncu sınıflar için yay dalgalarında hatırlıyorsunuz yansımalar vardı. Sabit uçtan yansıma, serbest uçtan yansıma. Sabit uç duvara bağlanmış, serbest uçta şu şekilde bir halka gibi düşün. Buraya bağlanmış. Hem bulunduğu düzlemde böyle de oynayabiliyor hem de yukarı aşağı oynayabiliyor. Serbest yani tamamen sabit gibi böyle tek bir yere sabitlenmiş değil. Şimdi baş yukarı veya da baş aşağı gelişine göre sabit uçtan yansıdığında baş yukarıdan gelen baş aşağıdan döner. Hemen çiziyorum bakın. Bakın bu gelendi. Aşağıya çizdiğim yansıyan oldu. Sabit uçta baş aşağıdan gelseydi nasıl olurdu? Hemen onu da çizelim bakın. Bu sefer de baş yukarıdan yansımış olacaktı. Üstteki gelendi. Baş aşağıdan geldiyse baş yukarı döner. Baş yukarıdan geldiyse de baş aşağı döner. Bu kadar basit. Serbest uçta da nasıl geldiyse öyle döner. Baş yukarı mı geldi? O zaman baş yukarı olarak yansır. Baş aşağı mı geldi? O zaman yine baş aşağı olarak yansır. Ve dalganın hiçbir özelliği değişmez arkadaşlar. Sadece ilerleme yönü değişir. Hızı, genişliği, genliği her şey eşittir. Bunu unutma. Devam ediyorum. Şimdi inceden kalına ya da kalından inceye geçişte iki ihtimal var. Ya baş yukarı gelebilir ya da baş aşağı gelebilir. Bütün ihtimalleri değerlendirdim sizin için. Bakın çiziyorum şimdi. İnceden kalına geçişte bağlantı noktanızı sabit uç gibi düşüneceksiniz yansıyan için. Yani baş yukarı gelen baş aşağıya doğru yansıyacak.
İletilen, bakın dünyanın en kolay şeyi. Nasıl geldiyse öyle iletilir. Baş yukarı geldiyse baş yukarı, baş aşağı geldiyse baş aşağı. İlkinde bakın nasıl geldi? Baş yukarı geldi. O zaman baş yukarı iletilir. Bu kadar basit. Yine inceden kalına geçişin alttan gelseydi ne olur diye bütün ihtimalleri değerlendirdim bakın. O zaman baş yukarı dönerdi. Sabit uç gibi düşünecektik ama iletilen olan yine kalın tarafta aşağıdan gitmek zorundaydı. Bu da yansıyan. Kırmızıyla da kalından inceye geçişleri yapalım arkadaşlar. Bakın kalından inceye geçişte serbest uç gibi düşünüyorsun. Nasıl geldiyse öyle yansır. Zaten nasıl geldiyse de öyle iletilir dedim genel bir kural olarak. O yüzden bu çok daha teferruatsız ve basit arkadaşlar. Bakın baş yukarıdan geldiği için baş yukarı yansıyan olur. Baş yukarı geldiği için yine baş yukarı iletilen olmuş olur. Baş aşağı geleni şimdi ne yapacağız bakalım. Yine baş aşağıdan yansıtacağız. Yansıyan. Baş aşağıdan geldiği için yine iletilen de baş aşağıdan iletilmiş olacak. Hız durumlarında şuna dikkat edin arkadaşlar. İnce yaydaki hız daima daha fazladır. Bunu unutmayın. Yani kalında ilerlemek zordur. Hızı azdır diyoruz. Çok çok da uzun tutmamak için hızlıca konuşuyorum mecburen. Evet, sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda aynı metalden yapılmış eşit gerginlikteki kalınlıkları farklı şu yaylardaki hızlar şu şu şudur, büyüklükleri nasıldır diye soruyor bakın. Hafif, ağır, çok ağır demiş. O zaman P'deki hız daha büyüktür R'den, o da büyüktür S'den. Çok ağırsa orada ilerlemek zordur. Bu kadar basit. Şimdi yaylarda üst üste gelme diye bir kısmımız var. Ee, Ö S Y M'nin yolladığı örnek, ya Ö S Y M değil mi? M E B'in yolladığı örnek sorularda bir tanesi bu üst üste geldiğindeki birbirlerini yok edişle ilgili. O yüzden ben de böyle bir durumu hazırladım sizler için hemen anlatayım diye. Şimdi bakın A ile B üst üste denk gelirse neler yapıyorduk? Öğretmenleriniz anlatmıştır. Ben de şimdi tekrar yapayım. Bakın şu B'yi tam mavi renkle A'nın altına çizeyim. Tabii ki o kutunun boyutları eşit arkadaşlar. Ona göre bir soru tasarladım. Bakın A'nın kırmızıyla tırt, şey B'nin yani baş aşağı olanın daha doğrusu kırmızıyla tırtıkladığım kadarlık bir enerjisi var. Bu yukarıkinden o kadarını çalabilir. Çünkü gücü o kadar. Ama her zaman götürürken en üstten başlıyorsunuz arkadaşlar. Aynı şeyi yukarıdan tırtıklayın. Geriye kalan şekil bakınız. İki bölme yukarı. Aha da şu olur. Çünkü şuradaki sağ üstteki o boşluk kim tarafından? Baş aşağı olan tarafından yok edildi. Buna ne denir? Anlık görüntü denir. Biraz zaman sonra arkadaşlar sağ alt yani baş aşağı olan gitmiş olacak. Baş üst, baş yukarı, baş üst diyorum. Baş yukarı olan yine yukarıdan gitmiş olacak. Bu sadece anlık bir görüntü. Bunu unutma. Tamam mı? Şimdi Alttaki örneğe bak. X X yani genişlikleri aynı. Bunlar tamamen üst üste denk geldiklerinde neler olur? Ona bakalım. Hemen aşağıya bir yere. Şunu üstüne çizeyim direkt. Ya da aşağıya çizeyim ya. Şöyle. Bak bu alttaki. Aha da bu da üstteki. Genişlikleri eşit ya. Şimdi şöyle düşünün. Burada çok pratik bir yol vereyim size. Sonra mantığını da kısaca anlatmaya çalışayım. Şunun aynısını bakın çizdiğim gibi şöyle çizin ve şununla denge hizasından tabii ki baş, yani şöyle düşün, havada asılı kalamayacağı için yukarıdan başlıyorsun götürmeye. Şu geriye kalan şeklim kırmızı gibi olacak, bakın kırmızı gibi. Beni takip ederek dinlediğinizi varsayıyorum. O yüzden geriye kalan şeklim şu olmuş olacak. Yani sen cevaplarda bunu seçmiş olacaksın. Şöyle düşün hemen bak. Yine üstteki soru halini düşün. Benim şunu yine üstüne çiziyorum bakın. Yeşille gösterdiğim yere bak. Şunun şu yukarı olan yükseklik enerjisiyle şunun şu aşağı olan yükseklik enerjisi birbirini sönümler. Yeni durumda hiç en sağda bakın yukarı ya da yeşil noktamı takip et. Yukarı ya da aşağı hiç enerji kalmadı o yüzden. Mesela baş aşağı olanın solda bir enerjisi var. Bakın tık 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 boyadım. Ama öbürünün üstünde hiçbir şey olmadığı için o kısmı olduğu gibi kalır arkadaşlar. Kuralımız budur ama benim hızlıca öğrettiğim gibi yapabilirsiniz. Tamam mı? Bu da bu şekilde olmuş olacak. Şimdi e, burada bir sorumuz olacaktı. Koymamış mıyım? Hemen koyayım, fark etmez. Neredeydi o sorum? İşte burada. M E B'in yolladığı soru. Hemen bunu çözelim arkadaşlar. Bakın. Şimdi diyor ki sağ alta bakın. Yani ilk şeklin sağ altına bakın. L atmasının hareket yönü sola doğru. K atması çizilmemiş ama diyor bunlar üst üste denk geldiklerinde yuvarlak için alıyorum. Bakın cevap bunun gibi olmuş. Bunun gibi olabilmesi için arkadaşlar bir kere sağ tarafta hiç yukarı doğru bir enerji kalmamış. Demek ki bunun sağı tam. Yani o zaman şöyle deminki gibi bir kutu çizecek olursam yeşil renkli çizeyim bakın. Kırmızı oldu gerçi. Kırmızı ile çizmiş oldum. Yani biri şu. Baş yukarı olan K buydu. L'yi de mavi maviyle çizeyim arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Heh. Şimdi burada bunun aynısını yok ediyorduk ya yukarıdan bak. Şunun aynısını çiz. Çizginin aynısını çizip üsttekini yok et. Kalan parça bakın yuvarlak içine aldığım olan oldu zaten. İstiyorsanız yeşile boyalım orayı. Bak şu.
Görüyor musun? Yeşille boyadığıma bak. Bir de sorunun bize verdiğine bak. Tam birbirine uygun olmuş oldular. Tamam mı? O yüzden e, istiyorsanız şöyle yukarıda değil de aşağıda bir daha anlatayım ben size bunu. Bak şimdi. Bunu böyle seçtim. Öbürü zaten soru vermişti. Böyleydi ya. Biraz daha küçük çizelim şunu. Şimdi şunun şu çizgi var ya, aynısını en üstten çiziyorsun. Bak tık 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 tık. Alttakiyle bunu yok ediyorsun. Ne kaldı görselde? Yeşile aldım bakın. Şunu görüyor musun şunu? Üçgeni. İşte tip bu. Geriye kalan tip o yüzden bu olmuş oldu. Soru verdi zaten bunu. Tamam mı? Bunlar da bu şekilde olacak. Evet, su dalgalarına yansıma arkadaşlar. Bakın ee, sağ çapraza doğru geliyor. Engele çarpacak. Sonrasında bu nasıl gözükür diye sormuş olsun öğretmeniniz size. Şimdi onu nasıl yapacağınızı anlatıyorum. Hemen şu dik olan, yani dalga bu ya, buna dik olan doğrultu ilerleme doğrultusudur. Bunun ilerleme doğrultusunu çizip devamını çiziyorsunuz arkadaşlar. Bakın tıpkı aynalarda olduğu gibi küçükken belki hatırlıyorsunuzdur. Ya da oraya öyle top bile atsanız çarpıp o şekilde yansıyacağını herkes anlamıştır diye düşünüyorum. Burası doksan. Şu üçgene bakınız arkadaşlar. Bak şu, şu ve şundan oluşan doksan otuz ise şuraya ne kalır? altmış. Dış taraf altmış ise burası da altmıştır. Kırmızıyla yansıyan dalgam o zaman şu şekilde ilerleyecektir. İlerleme doğrultusunu çünkü çizmiştim ben. Şu engelimi uzatırsam şu açı da yine doksan, altmış ve otuz olarak kalacaktır. Bu açıyı sorar size arkadaşlar. Buna çünkü yansıma açısı denir. Şu kısımda bakın gelme açısıdır. Şu kısım ise yansıma açısıdır. Dikkat edecek olursanız bunlar birbirine eşit. Şimdi bir tek K, O ve L'yi yapıştırması kaldı yerine. O zaten ortasıydı. Burada şöyle düşünüyorsunuz. Önce engele hangisi çarpar? Bakın şöyle ilerlerken K. O yüzden ilk önce uzaklaşan O olmuş olur. Ama diyelim ki anlamadın. Bak hemen senin için takip et. K, O, L. Sadece şunları ilerlet arkadaşlar. Şöyle ilerletin. Bak göreceksiniz zaten. Kim nereye gitti? Bak görüyor musun? L buraya, O buraya, K buraya geldi. Hop. Bas bunu. Bitti gitti. Tamam. Bu da bu şekilde olacak. Devam ediyorum su dalgalarından. Düşey kesit şekildeki gibi olan kare biçimindeki dalga leğeninde sabit frekanslı noktasal dalga kaynağı çalıştırılıyor. Buna göre su yüzeyine yukarıdan bakan gözlemci dalga tepesini nasıl görülür? Verilen alanı çizerek nedenini açıklayınız diyor. Bakınız, su dalgalarında hız derinliğe bağlıdır. Derinlik arttıkça hız artar, bu bir. Hız arttıysa ve e, bunun sonucunda neyi değiştireceksin? Dalga boyunu. Bunu unutma. Şimdi hemen çiziyorum.
Bakın dikkat, beni takip edin. Bak derinliğe bakar mısınız? Gitgide artıyor. O zaman hız artar. Hız arttıkça gitgide dalganın genişliği açılır. Yani dalga tepeleri arası uzaklık açılır. Dolayısıyla bakın şöyle, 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 hop, şöyle olarak çizebilirsiniz. Gördünüz mü? Gitgide o aralığın açıldığını bildirin yani öğretmeninize, o kadar. Tam tersi olsaydı da kapatırdınız. Su dalgasında hız neye bağlıymış? Derinliğe. Bak derinliği nasıl gösterdim oklarla gördün. Tamam. Derinlik arttığında hız artınca peşine ne artıyormuş? Dalga boyu artıyormuş. Ola ki bir soruda yorum sorusu çıkarsa periyot ve frekansın değişimiyle ilgili, o zaman kaynağın muhakkak devreye girmesi lazım. Kaynak değişirse o zaman periyot ve frekans değişir arkadaşlar. Periyotla frekans kaynağa bağlıdır deriz. Burada size konunun ilk başıyla ilgili bir şey öğreteceğim. Sonuna kadar izleyenler için. Bakın. İlk başta şöyle bir soru beklentim var. Kaldırma kuvveti vardı ya ilk bunlardan önce. Orayla ilgili lütfen takip edin. Şimdi burada bu cismin sağından, solundan, üstünden, altından sıvı basınç uyguluyor. Bu basınç cismin üzerine kuvvete dönüşüyor ve e, sağından, solundan, dediğim gibi üstünden, altından sarılmış vaziyette. Suysa su işte sıvı tarafından. Şimdi sol noktayla sağ noktanın sıvı yüzeyine olan yükseklikleri eşit olduğu için sol ve sağda bir denge vardır. Fakat üst noktayla alt noktanın sıvı yüzeyine olan yükseklikleri arasında bir denge durumu olmadığı için mesela bu F bir, bu da F iki olsun. F iki daha derinde olduğu için arkadaşlar F iki F birden daha büyüktür ve bu büyüklük yüzünden kaldırma kuvveti oluşur. Yani F iki eksi F bir kadarlık bir kaldırma kuvveti oluşur. Sayısını alttakinden üstüne çıkararak bulunuz. Sayılı sorarsa yorum olarak da kaldırma kuvvetinin oluşmasına sebep olan şey sıvı basınç kuvvetidir. Yani sıvının yaptığı basınçtır. Bunu unutmuyorsun sınava girmeden önce. Bütün bu anlattıklarımı çalışırsan çok yüksek ihtimalle seksen, doksan ya da yüz alırsın. Kendine iyi bak. Hoşça kal.